Yeşilçam'ın dillere destan güzellikleriyle kendine hayran bırakan isimlerin şimdiki hallerini sizler için derledik. Videoya geçmeden önce Yeşilçam severlerin kanalımıza abone olup videomuzu beğenip değerli görüşlerini yorumlarda belirtmesini bekliyoruz. Türkan Şoray. İşte Yeşilçam'ın unutulmayan güzeli Türkan Şoray, Türk sinemasının sultanı ve Şoray kanunlarının yaratıcısıdır. Güldürü ve dram türü filmlerde eşdeğer rol yeteneği sergilediği gibi hem halk kızı hem de burjuva kızı tiplemelerini layığıyla yerine getirmiştir. Ayrıca Türk sinemasının en güzel resim veren kadın oyuncusudur. Bunun yanında en büyük ücretleri de o almıştır. Tiyatro oyuncusu Cihan Ünal'la 1983'te evlenmiş, 1987'de ayrılmış ve bu evlilikten Yağmur adlı bir kızları olmuştur. Filiz Akın. Eğitimini arkeoloji üzerine almış olan Filiz Akın'ın oyunculuk hayatı, Artist dergisinin düzenlediği yarışmayı kazanmasıyla başlar. Belki de sinemanın eğitimli oyuncularından biri olması dolayısıyla filmlerinde daha modern rolleri canlandırdı. O, toplumun batıya dönük yüzünü temsil ediyordu. Zaten ince, sarışın ve kırılgan kişiliğiyle halk kızını oynadığı rollerde pek de inandırıcı olamadığı için zamanla zengin kızlarını, burjuva güllerini temsil eden bir alana doğru kaydı. 1964 yılında evlendiği Türker İnanoğlu'yla evliliği 10 yıl sürdü. Çift 1974'te ayrıldı. Hülya Koçyiğit. Yine dört büyüklerden biri olan Hülya Koçyiğit'in ise geniş bir canlandırma yelpazesi ve çok farklı kimliklere bürünme yeteneği vardı. Her sınıfa ait olabilen evin kibar kızı rollerinin üstesinden başarıyla geliyordu. 1963 yılında Berlin Film Festivali'nde Türk sinemasına o güne kadar verilen en büyük ödül olan Altın Ayı'yı kazandı. Ayrıca halen yerli ve yabancı film festivallerinde en çok ödül alan bayan sanatçımızdır. Oyuncu Engin Altan Düzyatan, torunu Neslişah Alkoçlar'la evlidir. Fatma Girik. Fatma Girik her ne kadar dramatik karakterleri de başarıyla canlandırabileceğini ispatlasa da, mavi gözleri ve canlı kişiliğiyle 60'lı ve 80'li yılların filmlerine damgasını vuran Girik, oyunculuk kariyerine 1957 yılında Lekeköy filmiyle başladı. Birkaç yıl sonra yönetmen Memduh Ün'ün destekleriyle Türk sinemasının yıldız isimlerinden biri olarak kendine yer edindi. Kariyerinin başlangıcından itibaren dinamik, canlı, acul, girişken, kolay yılmayan, daha erkeksi, yeni yaşama kültürüyle dalga geçen, alt kültüre yakın bir tipleri canlandırdı. Gülşen Bubikoğlu.
Gülşen Bubikoğlu, Fatih Kız Lisesi'nde eğitim gördü. 1971'de Fatih Kız Lisesi'ni bitirdi. LCC Kültür Merkezi'nde bir yıl lisan, mankenlik ve dans eğitimi aldı. 1973 yılında Ses Sinema Dergisi'nin açmış olduğu yarışmayla sinemayla tanıştı. Kariyerine Erler Film öncülüğünde Türker İnanoğlu'nun 1973 yılı yapımlı Yaban filminde başrolü oynayarak başlayan Bubikoğlu, 1974 yılında İnanoğlu'yla birlikte gizli bir düğünle Kemal Utku'nun evinde evlenmiştir. Esen Püsküllü. Esen Püsküllü her ne kadar Türkan Şoray ve Filiz Akın gibi belli başlı kadın oyuncuların karizmasına yetişememiş olsa da balık eti vücudu, güzel yüzü ve zerafetiyle kendi havasını yaratmıştır. Genç yaşta Ses dergisinin Sinema Yıldızı yarışmasında ikinciliği kazanarak oyunculuk mesleğine adım atmıştır. 60'lı ve 70'li yıllarda ismi en çok zikredilen yıldızlardan biriydi. Sarı saçları ve yeşil mavi gözleriyle döneminin en güzel yüzlü kadın oyuncularından biri olarak kabul edilir. 1980'lerde sinema kariyerini bırakmadan önce senaryo yazarlığına da soyunmuştur. Sevda Ferda. Sevda Ferdağ'ın sinema kariyeri bir başarısızlık hikayesiyle başlar. 1958 yılında çevirdiği ilk filmi tutulmayınca Almanya'ya yerleşir. Türkiye'ye dönerek sinemada tekrar şansını denemesi ise ablasının ısrarlarıyla gerçekleşir. Azrail'in Habercisi filmiyle beklemediği bir ilgi gören sanatçı, Vamp ve Kötü Kadın rolleriyle arka arkaya birçok filmde yer alır. Salon komedileri ve sabun köpüğü tabir edilen filmlerde başrol, daha kalıcı filmlerde ise yardımcı kadın oyuncu rollerinde oynayan Sevda Ferda, Türk filmlerine ilginin azaldığı bir dönemde geçinebilmek için sahneye çıkarak şarkı söylemiştir. Hale Soygazi. Hale Soygazi, üniversitede Fransız Filolojisi 2. sınıftan ayrılarak İsviçre'ye gitti. Orada mankenlik kursu gören sanatçı, Türkiye'ye dönüp manken ve foto model olarak çalıştı. 1972'de Saklambaç gazetesinin açtığı Türkiye Sinema Güzellik Yarışması'na katıldı ve birinci oldu. Daha sonra İtalya'da Avrupa Sinema Güzeli seçildi. Yurda dönünce 10 film çevirmek üzere bir anlaşma yaptı. Figen Han, asıl adı Neval Karpuz olan oyuncu, 1967 yılında sinemaya adım attı. Başlangıçta fantastik filmlerde rol alan Han, daha sonra 70'lerin seks furyası döneminde vamp kadın tiplemesiyle adını duyurdu. Yönetmen Barış Pirhasan'la uzun süreli bir ilişki yaşamış olan Soygazi, daha sonra Türkiye'nin önde gelen entelektüellerinden Murat Belge ile yaşadığı 10 yıl kadar süren birlikteliğin ardından Belge ile evlendi. Zeynep Aksu. Zeynep Aksu, asıl ismiyle Füsun Demiroğlu, 1960'ların sonuyla 1970'lerin başında 5 yıl gibi kısa süren bir zaman diliminde oyunculuk yapmıştır. Buna rağmen oynadığı başrollerle adından söz ettirmeyi başardı. Hatta o dönemde Türkan Şoray'a rakip olarak bile gösterildi.
Banu Alkan. Aslen Yugoslavya göçmeni olan Banu Alkan'ın gerçek ismi de Hırvatça yaban gülü anlamına gelen Remka Rebroyna'dır. Henüz 16 yaşındayken rüyalarını süsleyen mankenlik mesleğine adım attı. Bu yıllarda oynadığı bir sabun reklamından sonra Alkan, yönetmen Memduh Ün'ün dikkatini çekti ve sözleşme imzaladılar. Son filmini 1989 yılında çeken oyuncu, 1998 yılında çıkardığı Neremi albümüyle eleştiri oklarının hedefi haline geldi. Bu sansasyonel çıkışının ardından iki televizyon dizisinde rol aldı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.